Evet arkadaşlar, şimdi Erva'ya birkaç tane soru soracağız. Bakalım. Evet. Erva, senin adın ve soyadın nedir? Kendini biraz tanıtmak ister misin?
Erva.
Soy ismin?
Erva Özdemir.
Kaç yaşındasın?
4.
Okula gidiyor musun?
Anne. Arkadaşlar ben geldim.
Evet, yine bir <laughs> oyun bozar geldi.
Arkadaşlar ben geldim.
Hoş geldin. Erva'cığım, sen nerelisin? Otur anneciğim.
Malatyalıydım, Giresun'da oldum.
Tamam, otur. Nasıl Malatyalıydın, Giresunlu oldun?
Giresun'da karar verdim artık.
Öyle karar verdin. Çünkü baban Malatyalı, annen Giresunlu değil mi?
Ben de Giresun.
Sen de mi Giresunlusun?
Evet.
Tamam, senin adın ne?
Evet.
Mehmet Efe. Kaç yaşındasın?
4. 2.
4 mü? 2 yaşındasın.
2.
4 yaşında değilsin, 2 yaşındasın.
2.
Tamam, 4 yaşındasın.
Arkadaşlar siz onu dinlemeyin.
Peki.
O 2 yaşında. Evet.
Evet.
<laughs>
Peki o zaman yan yana oturun şöyle. Yan yana oturun. Heh. Erva, senin en sevdiğin yemek ne?
Dolma.
Senin en sevdiğin yemek ne?
Dolma. Bir de benim en sevdiğim yemek dolma biber.
Evet. Ama
Benim dolma acı.
bence sen yemiyorsun dolma. Başka bir şey seviyorsundur.
Yok. O arkadaşlar.
Acaba mantı mı seviyorsun?
Anne.
Yan yana oturun.
Anne hayattan çabadan okuldan yemedim, dolma yedim. O okula gelmiyor ya.
Evet, tamam. Başka bir şey sorayım mı şimdi?
Ay okula gittim şurada. Yemek yedim şurada. Acı biber dolma yedim.
Kardeşinin yanında da otur kızım, daha güzel. Görünmüyorsun. Biraz kardeşine yaklaş.
Arkadaşlar.
Peki en çok sevdiğiniz içecek hangisi?
Arkadaşlar.
Portakal suyu mu, karadut mu?
Portakal suyu, karadut. Portakal karadut. Arkadaşlar biz yazın kardeş.
Efe dur, abla bir şey anlatıyor.
Kuzenimle biz havuza girmiştik. Havuzdan çıkınca da Fanta içmiştik.
Evet, bizden gizli böyle bir şey yapmışlar.
Anne ben de şuna diyeceğim.
Tamam, evet, sen de suya girer.
Size, anne size söyledik ya.
Biraz daha kardeşine yaklaşır mısın? O Fanta değil. Tamam, bir şey daha söyleyeceğim. Bir dakika, sakin. Evet, sana soruyorum Efe. Anneyi mi daha çok seviyorsun, babayı mı?
Şimdi baba şimdi öldü, beni öldürüyor, ama öldürüyor, beni öldürüyor, Diyor.
Öyle mi? Hepimizi özlüyor baba. Tamam. Sen en çok kimi seviyorsun?
Kardeşimi, seni, bir de babamı.
Tamam. Şimdi kendimizi tanıtma videolarından nereye geldik? Efe ya yine bizim videomuza engel koydun. Evet Erva, en sevdiğin renkler?
Anne. Pembe.
Aferin. Peki Efe, senin en sevdiğin renk?
Çocuğa.
Turuncu. Evet, elindeki kırmızı ve sen turuncuyu gösteriyorsun.
Ben de çocuğum.
Tamam, o ne renk?
Şu yeşil.
Evet.
Turuncu. Bu çocuğu anne.
Evet.
Şurada.
Kırmızı.
Ben de burada mı?
Başka kalmadı, evet. Tamam. En çok hangisini seviyorsun peki renk olarak?
Anne buldum bu.
Evet, top buldun orada bir sürü.
Evet, kup buldum. Buldum bak. Ben buldum.
Tamam.
Bak buldum. Bu, evet bak buldum. Hadi sor anne. Hadi sor.
Peki en çok annenle birlikte yapmaktan hoşlandığın şey nedir?
Etkinlik, boyamak, oyun oynamak.
Anne ben buraya kalkıyorum. Anne ben buraya kalkıyorum.
Tamam Efe.
Ben buraya kalkıyorum.
Peki kendin yapmaktan en çok hoşlandığın şey nedir? <clears throat>
La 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 la.
Kardeşimle oyun oynamak, Şirek izlemek, Elif Sinem izlemek.
Evet.
Evet, Elif Sinemsiz olmuyor.
Şey diyor. Ben tata çok arkadaşlar.
Şurada diyor. Anne anne ben söylüyorum.
Arkadaşlar.
Bir saniye ama bu kardeşin konuşuyor Erva. Evet, sıra sende.
Anne şey diyor. Ben tata çok şurada şey diyor.
Evet, Şirek geliyor. Biz öyle video çektik değil mi?
Arkadaşlar Şirek'li video çekmiştik. Şirek. Biz duvarları çekiyorduk, odamızı çekiyorduk. Sonra annem ona Şirek koydu. Öyle izliyorsunuz değil mi anne?
Evet ama sen niye bizim burada yaptığımız her şeyi anlatıyorsun?
İşte.
Ya ben onu gizli yapmış olsaydım. <laughs> Tabii ki arkadaşlar. Videomuz yine Efe'nin sayesinde tanıtmaktan ziyade karışık güzel bir şey oldu bence.
Açayım, açayım, açayım. Açayım.
Peki
Anne hadi sor. Anne elbiseyi sor.
elbise?
En sevdiğim elbiseyi.
Anne bu.
<laughs> Değil mi?
Buldum ya.
Peki en sevdiğin elbise?
Buyum ya.
Elsa, Anna.
Evet, anla. Ama senin Elsa kostümün var zaten değil mi?
Evet. Anne bana Wednesday kostümü de al.
Tamam. Bir de bir şey daha soracağım. Ama yine unutturdunuz bana soracaklarımı.
Ne?
Şimdi bence herkes merak ediyordur.
La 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 la.
Sürekli senin üzerinde bir pijama var. Neden?
Ben pijamalara alıştım.
Anne ben de mı?
Ama bir sürü kıyafetin var. Neden giymiyorsun?
Anne ben de.
Ben kıyafet istemiyorum.
Anne ben de.
Neyin?
Ben de benim bu var.
Evet ama çok tatlı olmuşsun sen.
Anne, sen bana
Ama ben dedim ya.
Yine mi küstün? Evet arkadaşlar, beklediğimiz son. <laughs> Efe yine bize küstü.
Anne. Anne, sen bana böyle kalın eşya giydirmesen ben pijamayla çıkacağım karın ortasında dışarıya.
Aa,
Olmaz, pijamayla çıkamayız.
Allah. Anne kardeşim geldi.
Arkadaşlar, Elsa kostüm var ya, burada da Elsa var.
Ben adı tuttum, ben tuttum ya.
Yastıkta da burada da var Elsa.
Ben tuttum ya.
Garfield.
Anne ben tuttum. Anne. Ben tuttum.
Efendim. Yine mi küstün?
Garfield.
Kardeşim. Anne, anne kardeşim diyordu. Kardeşim diyor, kardeşim.
Kırmızı.
Kırmızı hırsız mı geliyor? <laughs> Efe ya.
Anne
Nerede?
Kırmızı hırsız.
kardeşim diyordum.
Kırmızı hırsız mı?
Ama nane ama.
Evet, getir şimdi videomuzu sonlandıralım hadi.
Ama da ama kardeşim çiğ kaçıracak.
Erva'yı tanıtma videosu çekecektik ama Efe videomuza yine dahil oldu.
Kardeşim.
Ama bence güzel bir içerik oldu.
Kardeşim geldi.
Daha sonra farklı içeriklerle tekrar karşınızdayız.
Ama ben diyeceğim. Ama ben diyeceğim.
Like atmayı, tintine basmayı, bir de like atmayı unutmayın.
Ama ben
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
annem kardeşim de.